Anayasa, yeni bir anayasa, A'dan Z'ye yeni bir anayasa e, Türkiye'de e, siyaset kurumunun hep gündeminde olmuştur. Özellikle AK Parti'nin kurulduğu günden bu yana e, yeni bir anayasa yapma arzusunu her platformda dile getirmiş. Bu sırf bir arzu olmak değil, bu bir gereklilik. Çünkü anayasa yapmak milletin hakkıdır ve bu tekel bir haktır. Bugüne kadar da aziz milletimiz anayasa yapma hakkını maalesef kullanabilmiş değil. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, altmış darbesinden sonra darbeciler tarafından seksen iki Anayasası ki bugün yürürlükte bulunan anayasada on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini yapanlar tarafından hazırlatılmış ve yürürlüğü devam etmektedir. Anayasa bir, bir ülkenin de, demokratik görünüşünün veyahut da e, güvencesinin e, fanusu durumundadır. Dolayısıyla böylesi önemli bir metni Türkiye'ye ihtiyaç var. Değişikliklerle birlikte anayasada yapılan düzenlemeler arasında uyumsuzluk, kopukluklar var bölümler arasında. Ve keza yaptığımız değişikliğinde bir uygulama süreci var. Bu uygulamada gözlemlediğimiz eksiklikler de var. E, bütün bunları tartışmak, müzakere etmek suretiyle A'dan Z'ye yeni bir anayasa yapma arzumuzu hem siyasi partilerle, kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bu hazırlıklarımız sadece bugüne münhasır değil. Biz aşağı yukarı Covid sürecinin başından itibaren Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda e, Profesör Yavuz Atar'a <clears throat> başkanlığında bilimsel kurul bir taslak hazırlamış. Çalışma hazır bir tarafta duruyor. Hep birlikte yapacağız. Doğru olan da birlikte yapmaktır. Yani ülkenin anayasasını büyük küçük demeden hep birlikte katkı vermek suretiyle gerçekleştirmektir. Biz bu önem verdiğimiz konuyla alakalı bizim birimimiz, yani Siyasi Hukuk İşleri Başkanlığımız inşallah meclis açıldığında Ekim ayından itibaren bir veya üç dolayında iki üç tane çalıştay, yuvarlak masa toplantısı yapmak suretiyle bir anayasayı gündemine taşıyacaktır. Bunun katılımcıları e, hukuk akademisyenleri hukuk alanında, e, kamu yönetimi alanında, siyaset bilimi alanında ve sosyologlardan oluşacak.
Uzmanların bir masa etrafında tartışması olacaktır. Yani halka açık değil, zaten bilimsel bir toplantı gerçekleştireceğiz. Onların görüş ve önerilerini alacağız. Bir anayasa yapımının yol haritası nasıl olmalı? Yöntemi ne olmalı? İşte AK Parti'nin buradaki rolü nedir? Nihayet tasarlanan anayasanın mimarisi ve bu mimariye uygun şekillenmesine varıncaya kadar bu konular müzakere edeceğiz. Sonra bunları e, çıktılarını almak suretiyle rapora dönüştürüp partimizin yetkili organlarına, yani siyasi partilerle de iletişim sağlanır, bir konsensüs oluşursa onlarla da paylaşmak suretiyle bu sürecin ilerlemesini ve Türkiye'nin e, bunu başarmasını arzu etmekteyiz. Bir araya gelinirse bir ortak komisyon kurulur. Bu komisyon iki bin on birde yapılan çalışmaya benzer veya onun da daha da realize edilmiş şekline dönüştürmek suretiyle bir anayasa çalışmasını inşallah gerçekleştiririz. Yani onun şartları farklı. Yani bir e, mimari üzerinde bir tartışma yapılmaksızın mevcut maddeleri gözden geçirmek suretiyle e, sağlanan bir konsensus. Belki de onların çoğu hak ve özgürlüklere ilişkin, hak ve özgürlüklere ilişkin alanlarda çok fazla tartışma da olmaz. Esas olan anayasanın devlet yönetimi için öngördüğü mimari tasarım ve bu tasarımın içinin şekillendirmesi, doldurulması alanlarıdır. İnşallah bunların da çözümleyecek ve bu konuda çalışma yapmak suretiyle somut şekle dönüştürecek bir ortam yakalarız inşallah. Her ihtiyaç olunan şey gerçekleştirilemeyebilir. Kısa zamanda gerçekleştirilemeyebilir. Ama bu ihtiyaç reelse, gerçekten ülkenin çıkarlarına da hizmet edecek bir niyetse önünde sonunda bu gerçekleşir. Yani bugün olmasa yarın olur. Yeter ki bizim çalışma yapmamızla bu alana katkı sağlamış olalım. Baştan sona birinci maddeden son maddesinde, son madde nereye, nereye kadar çıkıyorsa, yüz, yüz otuz, yüz kırk neyse, böyle bir anayasa yapıyorsanız, bu anayasa yapma hakkını kendinde bulunduran, yani aziz milletin onayından mutlaka geçmesi gerekir. Yani aksi takdirde eksik olur. Öyle bir anayasada arzu edilen anayasacılık işlevini görme konusunda son derece yetersiz kalır.